Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir meydan okuma serisine hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Nazi Almanya'sını tekrar kurmaya çalışacağız dostlar. Bu bizim meydan okuma serimiz olacak bugün sizlerle birlikte. Umarım videomuz hoşunuza gider diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım dostlar. Buradan Belçika'yı kaldırıyorum ve görüyorsunuz ki yedi milyon dört yüz on bir binlik bir nüfusumuz varken sekiz yüz yirmi bir bin ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi sekiz bin üç yüzlük askerimi sileceğim ve daha sonrasında ise buradan vergilerimizi ve malları şöyle standart konumlarına çekiyorum. Arkadaşlar aklınızda böyle meydan okuma serileri varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi biz ülkemizi karakola çevirmemiz gerekiyor. Zaten Nazi Almanya'sı kuracağımız için ülkemizin karakol olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden buradan ordu bakımında elimden geldiğince on beş tane vermeye çalışacağım. Ee, şuradan da verelim. Arkadaşlar bu arada yan kanalım var. Yan kanalda da Hearts of Iron dört videoları çekiyorum. Eğer henüz görmediyseniz açıklama kısmında linkini bıraktım dostlarım. Oradan takip ederseniz çok mutlu olurum. bin abone oldu olacağız. Az kaldı. Ona özel de Discord sunucusu açtım bu arada. Herkes aktif orada da. Güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir diplomasimize bakacak olursak görüyorsunuz ki Weimar Cumhuriyeti adında bir tane devletimiz var. Lakin bunu kurduktan sonra bir tek de biliyorsunuz ki Nazi Almanya'sı geliyor. Tabi buradan direkt olarak hükümet biçimi değiştirip faşizme geçebilirsiniz ama bu sarmaz. O yüzden bizim arkadaşlar Weimar Cumhuriyeti'nden sonra Nazi Almanya'sını kurmamız için gerekli prosedürleri tamamlamamız gerekiyor. Öncelik olarak buradaki devletleri, daha sonrasında bunları böyle toparla toparla gideceğiz işte kısaca. O yüzden arkadaşlar yavaştan şöyle bir paralarımızı basalım. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki Yeni Türkiye serisine başladım. Bu akşam saat yirmi sıfırda Yeni Türkiye serisinin iki, üçüncü bölümünü atacağım ve aynı şekilde o süre zarfında Twitch'te bir canlı yayın yapmış, yapmış olacağım arkadaşlar. Katılırsanız da çok mutlu olurum. Şimdi bunu ittifaktan kovuyorum. Kardeşim git lan. E, Hollanda ittifaktan attım az önce. E, buradan şöyle askerlerimizi basalım. Arkadaşlar bu arada inşallah okulunuz güzel gidiyordur. İnşallah beklediğiniz gibidir. E, çünkü Kasım'da kapanma, kapanması söz konusuymuş. Evet, Hollanda artık şunun üyesi değil, Avrupa Birliği. Güzel. Bak bu hoşuma gitti. Hemen savaşımızı ilan ediyorum. Hiçbir diğer devletleri çağırmayacağım. Almanya olarak hızlı bir şekilde toplayıp çıkacağım dostlarım. Ee, Nazi Almanya'sını kurmamız gerekiyor açıkçası. Büyük ihtimal videomuz on yedi dakika on sekiz dakika falan olur. Yani o süre zarfına kadar siz de hoşunuza gider zaten. Videoları uzun tutmamı istiyordunuz. Ben de yapacağım, merak etmeyin. Evet, şimdi askerlerimle birlikte Hollanda'nın sınırlarına girelim. Güzel bakalım. E, bu arada arkadaşlar yan kanalda Hearts of Iron dörtte Nazi Almanya'sı oynuyoruz. Yani benim taktiğimde bin dokuz yüz otuz altı yılında direkt olarak savaşa girdik, e, Polonya'ya karşı. Yani izlerseniz çok mutlu olurum. Yani eğer Hearts of Iron dördü seviyorsanız tabii ki de. Hollanda hemen topraklarımıza katalım. Gel bakalım abi. Şimdi arkadaşlar Weimar Cumhuriyeti kurmak için şöyle bana ne lazım bir bakayım. Şu, şu, şu. Aa, Rusya'dan toprak almam gerekiyor. Alalım hocam. sekiz yüz yetmiş üç bin ekonomisi var. Benim bir milyon seksen bir oldu. Yani şeyi aldığım için. Ama bir de var ya şuradaki Belçika'yı öyle mi alsak? Yoksa aa, Polonya'nın yarısı benim olmuş lan. Arkadaşlar yemin ediyorum yeni gördüm. yetmiş altı bin askeri çekelim. Aynı şekilde buradan bir savaşımızı ilan edelim diyecektim ki kardeşim bu ne?
Arkadaş biraz kendimizi güçlendirelim, öyle gidelim. Onun için Polonya'ya gireceğim. Ya Weimar Cumhuriyeti'nden sonra Nazi Almanya'sının geldiğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Zaten onu da göreceksiniz dostlarım. Askerlerimi sınıra basıyorum. Şöyle gel bakalım, tüm askerler gelsin. Arkadaşlar bu arada kanalımı yeni keşfettiyseniz aşağıdan e, abone olmayı unutmayınız dostlarım. Bu arada bunu ittifaktan kovalım. Yoksa başımız çok büyük belaya girebilir. Savaşımızı ilerliyorum. Polonya an itibariyle topraklarımıza katacağım. Şimdi Avrupa Birliği ülkeleri diyormuş. Ulan her gün bir masadan bir ülke eksiliyor. Kim yiyor lan bu ülkeleri diye soruyorlarmış birbirimize. Düşünsenize. Arkadaşlar yemin ediyorum öyle bir şey olursa bittik. Gerçi ittifak ittifak savaş açmaz. Onların atma yetkisi var ama atamazlar büyük ihtimal. Bu arada şu oyunun sesini az bir kısayım kendime göre. Tamamdır. Ee, buradan ilerliyorum. Polonya hızlı bir şekilde düşüreceğim. Almanya ile oynamak bu arada çok sarıyor ya. E, gerek Sovyetler falan değil. Direkt Almanya ile oynamak aşırı sarıyor arkadaşlar. E, bu arada video saatlerimi de değiştirdim. Yani on altı sıfır sıfıra yirmi sıfır sıfırda biliyorsunuz video atıyorum. Belki on sekiz sıfır sıfırda da video atabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona göre de kendinizi hazırlamanızı e, tavsiye ederim. Çünkü on sekiz sıfır sıfırda video attığımda kaçıran arkadaşlar çok fazla oluyor. Bir de bu sıralar okul açıldığı için insanların vakti olmuyor. Geceleyin izliyorlar genelde videoları. Haberiniz olsun. Bu arada beni savaşa çağırıyorlar. <laughs> Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı. Yok kardeşim ben gelmeyeyim ya. Ayıptır günahtır oğlum. O kadar kişi Kuzey Kıbrıs'a ne yapıyorsun? Abi Kuzey Kıbrıs'ı tost yapıyorlar arkadaşlar. Tamam, şöyle askerleri hemen geri çekiyorum. Evet, Polonya'nın az önce tam toprağını da alarak barış müzakerelerimizi yapma hakkına sahip olduk arkadaşlar. Şuraları hemen alalım. Güzel. Şimdi bakın buradan tıkladığım anda görüyorsunuz ki bunun vasalları var. Bir sürü bir sürü vasalları var ama bunların hepsi güçsüz vasal arkadaşlar. Eğer olur da ben Rusya'nın buralarını toparlayabilirsem ve barış yapmayı başarabilirsem, ama onun için de çok fazla askerim olması gerekiyor. Çünkü asker sayımdan korkması gerekiyor arkadaşlar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama ondan önce bir asimilasyonlarımız da var. Görüyorsunuz ki asimilasyonlar ama azmış Allah'a şükür. Gel bakalım. Sizin de böyle meydan okuma fikirleriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın dostlarım. Hedefim yorum kasmak gibi hedefim yok. Sadece düşüncelerinizi merak ediyorum. Ha, ne yapalım ne edelim size soruyorum arkadaşlar. Normalde aklıma artık içerik de gelmiyor. İçerik bulmakta aşırı zorlanıyorum lan. Vallahi bak. Evet, İspanya savaşa katılmış. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne karşı. Ne oldu? Romanya almış. Arkadaşlar şimdi ben e, Rusya'nın şuraları bir toparlayayım. Yani artık zamanı geldi dostlarım. E, al bakalım buraları. Güzel. Şimdi savaşımızı ilan ediyorum. Gel bakalım abi. sekiz yüz yetmiş beş bin ekonomisine karşı bir milyon iki yüz ekonomine öyle bir şey olması lazım. Toparla. Tamam, Ruslarla bir barış yapacağım. Ha, barış yapar bence gibime geliyor ama yok, yapmadı arkadaşlar. O yüzden en yakın küçük bir tane devlet. Ha, şunu alırsam var ya ben barışımızı yaparım. Ya da onun sınırında başka, evet bak burada Karelya Cumhuriyeti var. Bunu toparlayabilirsem eğer, şöyle bakayım, Rusya'nın vasalı. Bunu toparlarsam eğer bu iş biter arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ki bana elli yıl tane elli tane devlet savaş açmış durumda. doksan beş binlik askeri şuraya bir çıkartayım.
Evet, az önce e, askerlerini ezdim orada. Tamam. Arkadaşlar şimdi konumumuzu savunacağız. Aynı şekilde burada da yürüyeceğiz. Yani aynen anladınız siz beni. Yani ne yapacağımızı biliyorsunuz. O yüzden buradaki askerleri oynatmıyorum. Onun yerine Berlin'den bir kısım asker daha çekeceğim. Eğer burayı Karelya Cumhuriyeti'ni hızlı bir şekilde topraklarıma katma şeyine sahip olabilirsem yani bu devlette işimiz bitmiştir demektir. Arkaya biraz daha asker yollayalım. Ee, şöyle Kuruluş Osman bir başlamadı. Bir başlasa da arkadaşlar izlesek yemin ediyorum. Evet, evet. Ee, tamam, arkadan vasalları falan geliyor. Bu vasalları topraklarıma çıkarma atacak. Şu müttefiklerle V S atmak aşırı sarıyor. Vallahi ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şuna bak ya, şuna bak. Oh. Tamam, şöyle bakayım, sınırda başka beni tehdit edebilecek bir devlet e, orası var. Tamam, orayı da şöyle. Oy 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 yavruma bak benim, gel gel. Al abi. Tamam, Karelya Cumhuriyeti'ni hala vermedik. Güzel. Şimdi benim gelelim barış yapmaya arkadaşlar. Artık barış yapmaya hakkına sahibiz. Ee, Rusya diyorum ki bana bunları ver. Hatta buraya da bir tane Karelya Cumhuriyeti'ni bana vasal olarak ver. Ee, aynı şekilde evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bana ver bakayım burayı. Evet, burası artık benim. Almanya'nın vasalısı Karelya. Ölümde biat edeceksin, tamam mı bana? Weimar hemen kurmak üzere askerlerimi hemen geri çekiyorum arkadaşlar. Bu kadar yeter. Sen nereye gidiyorsun sen? Gel bakayım buraya. Askerleri geri çekelim. Tamamdır. Berlin'e geri toparlanıyoruz arkadaşlar. Güzel. Ee, burada işimizi tamamladık. Şimdi gelelim Weimar Cumhuriyeti'ni kurmaya. Almanya olarak e, gerçekten yeni bir... Abi şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Litvanya ne alaka? Ulan bir an Rusya zannettim var ya, öyle bir korktum ki arkadaşlar. Yani dedim bu iş burada bitmedi. Evet, burada boşuna simülasyon yaptık ama olsun. yüz elli beş bin askere şöyle çekiyorum. Litvanya zaten çerez arkadaşlar. Kuru fasulye gibi yersiniz bunu. Savaş ilan et. Bak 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 bak, ittifaktan kov. Savaş ilan et. İstesek burnumuzun dibindekini bile görmüyoruz, görüyor musunuz? Savaş açacağımız zaman direkt savaş açıyoruz arkadaşlar. Ha, ittifaktan atayım ki ne olur ne olmaz. Avrupa Birliği ülkesi olarak kendimden çok mutluyum arkadaşlar. Kesinlikle savaş seven bir millet değiliz. Demokrasi yayıyoruz her tarafa. doksan beş bin askeri geri Berlin'e çekelim. Tamamdır. Güzel. Bence bu iş tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim Weimar Cumhuriyeti'ni kurmaya. Evet, Weimar Cumhuriyeti kuruldu. Şimdi şekillendir Nazi Almanya'sı geldi, görüyorsunuz ki. Yani hükümet biçiminden direkt şey yap, yani yapmanıza gerek yok. Aksiyon istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Fransızlardan toprak almamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Bakayım, evet, evet almamız gerekiyor. Ama önce bir Avusturya'yı ansüs edelim. Gelin.
Evet, bu arada Weimar ne kötü bir devlet duruyor ya. Oğlum bu Weimar'ın hikayesini bilen var mı arkadaşlar? Ben hiç araştırmadım bu Weimar'ın. Ama Almanya'nın en güçsüz devletlerinden, yani en güçsüz medeniyet şekillendirilmiş devletlerinden birisi diyorlar. Öyleyse yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Ya da eğer kendi bildiğiniz bir şey varsa yine yazın. Ben bilgilenmeyi seven bir insanım. Avusturya Avrupa Birliği'ne üyeymiş. Artık değil. Evet, masadan eksiliyor dostlar arkadaşlar. Gel bakalım. Abi evet arkadaşlar, topluyoruz. Topluyoruz. Gö- görüyorsunuz. Bitti. Bitti bitti kardeşim, bitti. An itibariyle hepsini aldık. yüz on üç bin askeri geri çekelim. Daha sonrasında barış müzakereleri yapalım. Avusturya gel bakalım. An itibariyle hepsini aldık. Dediğim gibi arkadaşlar, yan kanalımın linki açıklama kısmı mevcut. Eğer istiyorsanız oraya bir göz atmanızı öneririm. Farklı oyunlar, Call of Duty falan da çekiyorum bu arada. Hearts of Iron dört tabii ki şu an kanalımızın ana teması olarak kalmasını istiyorum. Çünkü Hearts of Iron dörtte bu kanalda yapmak istediğim birçok şey vardı ama hiçbir şekilde başaramadık. İnsanlar istemedi. Ee, iz-, yani bir tek Nazi Almanya seri izlendi. Onun dışında başka bir seri izletemedim arkadaşlar sizlere. Ama orada Sovyetler Birliği, Türkiye, Nazi Almanyası, e, ne bileyim Amerika gibi birçok devlette o el atacağım. Merak etmeyin. Hepsini teker teker böyle oynayacağım. Az önce gözümün önünde İsviçre yok oldu. Az önce abimiz İsviçre'yi topraklarına kattı. elli yıldır savaşmayan adamı topraklarına kattı arkadaşlar. Belki de yüz yıl. Yazıklar olsun, yazıklar. Gel abi, askerleri şöyle çek. Tamamdır, savaşımızı ilan ediyorum. Yani, e, ama ittifaktan kovmamız lazım diyecektim ki ittifaktan çıkmış. Hay vay vay, her baba yiğidin bir yemek yoğurt yiyişi vardır arkadaşlar, görüyorsunuz. Adam demiş ki yapacağınız işe ben çıkıyorum. Her gün ittifaktan birisi eksiliyor, başlarım ben böyle şey deyip çıkmış. İlerle abi. Yani bana askeri gücü yetmeyecek. Yani yetse de şuraya bir yeter. Oraya da ben asker çekerim. Aha da yetmez artık. Fransa'nın tamamını mı alsam bilmiyorum. Ee, şu an iç sesinizi dinlemeye çalışıyorum. Yorumlara yazmadan önce sizin şu an kendi içinizden geçen şeyleri dinlemeye çalışıyorum. Fransa'nın tamamını almamı istiyorsunuz. Anladım ben buradan. Yani nasılım ama arkadaşlar. Eğer içinizdeki geçen şeyi tahmin ettiysem yorumlara yazın bakayım. Gerçekten tahmin ettim mi? Sen nasıl fişi kurarsın lan? Ben kurarım oğlum sadece. Oğlum ee, Hitler'in Eva eşi Eva için Fransa'yı fethettiğini biliyor muydunuz? Evet. Oh be, ne erkekler var görüyor musunuz arkadaşlar? Erkekler duygusuz derler bir de, görüyor musunuz? Koskocaman Hitler ve eşi Eva için Paris'i fethetmiş lan.
Arkadaşlar bu asker yönlendirme işini hiç sevmiyorum. Evet, Paris'i düşürdüm. Eşim Eva'ya armağan olsun. Gel bakalım. Bitti. Her Fransa'nın bir düşüşü vardır kardeşim. Gel. Gel bakayım gel. Bana öyle bir vur ki aklım hayalim oynasın. Ama eğer vurursan da bayılmazsam da kardeşim senin vay haline. Gel bakalım. İlerle. on beş bin iki yüz kırk yedi. Bunlar buraya, bunlar buraya. Tamam. Ama Fransızlar teslim oldu galiba arkadaşlar. Yani iki atayacak başkentinde aldık. Bir tek şuraya atıyordu bari. Hani Hoi dörtte buraya atmıştı ben de bir kere oynarken. Biliyor musunuz ben Hoi dörtte şeye maruz kalmıştım arkadaşlar. Avusturya Anschluss yapmak istediğimde Avusturyalılar yüzde iki ihtimalle vermiyor biliyorsunuz ki Anschluss yapmak istediğimde. Yani onu olmuştu. Olmuştu, kesin olmuştu arkadaşlar. Anschluss yapamamıştım. Sırf Avusturyalılarla savaşmak zorunda kaldım. O yüzden ne olur ne olmaz Çekoslovakya, Avusturya, ne bileyim başka nereye alıyordu Hitler? İşte toplayacağınız devletlerin sınırına askerlerinizi yerleştirin arkadaşlar. Ee, yoksa korkmaz. O karşı taraf korkmuyor. Ulan hiç unutmuyorum. Bir arkadaş şey demişti. Age of History Hoi dörtten daha iyi demişti. Vallahi arkadaşlar. <laughs> O arkadaş buradaysa selam olsun. Gel, bitti. Evet, şu an an itibariyle seksen bir askeri falan var orada. Ee, an itibariyle arkadaşlar topraklarımıza kattık. Şimdi buradan askerleri şöyle dağıtacağım ki etrafa falan yayılmasın. seksen bir askeri bilmiyorum ama otuz beş askere falan bölebilir bu. Tamamdır. Dedim ben. Bakar mısın? Tamam, on on bir askerle de bir yere kaçamazsın zaten. Evet arkadaşlar, Fransızları an itibariyle topraklarımıza kattık. Şimdi gelin Anschluss yapalım. E, ama tam toprak alamıyorum zaten fark ettiyseniz ki burası da benim kurduğum Vichy olsun. Tamam mı? Burası da benim kurduğum Vichy olsun arkadaşlar. Yani prestijim nasıl yetmiyor ya? Ve burada bak. Bak. Bu ne kardeşim? Bu ne ya? Yani Fransızlar Vichy'yken daha güçlüymüşler. Onu anladık. Gel abi çek. Aa, ben Avusturya topladım mı? Aa, toplamışım. Daha yeni hatırladım arkadaşlar. Kusura bakmayın, unutmuşum ya. Belçika ile Lüksemburg'u almamız lazım gibi hissediyorum. Neden? Çünkü neden olmasın? Eyaletleri talep et. Ay, Avrupa Birliği'ne dair bir ülkeyi yok ettim az önce. Gelin şunu da alalım. Öyle kuralım arkadaşlar. Ya Belçika, yani seni almak istiyorum. Sebebi tabiri caizse neden olmasın kardeşim. Çünkü neden olmasın. Gel.
Bu arada e, kurdu ananın nikahı. Arkadaşlar Avrupa Birliği'ne dahildi bu adam. Bana bir savaş açsınlar. Bana bir savaş açın. Avrupa Birliği'ne dahil bir adamı yok ettim az önce. E, savaş açtım. Sonra da kimliğim ortaya çıktı dostlarım. Burası Avrupa Birliği'ne dahil mi? Dahil. Dahil arkadaşlar, yemin ederim dahil. Asker bas sınıra. Basamıyoruz. Sen dahil değil misin ya? Ya da da oğlum niye? Aa, dahil değilmiş. İyi, hoş. Hoş. Askerleri şöyle çek. Çeklerin ekonomisi yani ultimatom yollasam kabul eder mi diye düşünüyorum da bence etmez. Hitler Çekleri de almıştı. Ben de alayım. Tamam. Slovakları da almıştı. Ben de alayım. <laughs> Ben de alayım gel. Hitler Fransızları da almıştı ama onları alacak şu an e, savaş ilan edemiyoruz. Gelin artık size söz verdiğim sözü tamamlayalım arkadaşlar. Şekillendir Nazi Almanyası. Yine tekrar kuruldu. Weimar, bu arada şeyi merak ediyorum. Alman İmparatorluğu nasıl? Onu da bir deneyelim. Devleti baga sokabiliyorsunuz bakın. Görüyor musunuz? İnsanlar bir oradan bir oraya zıplıyorlar. Aa, benim Alman Konfederasyonu gelmiş. Şimdi de Nazi. Tamam, size söz verdiğim üzere sözümü tamamladım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde, bir sonraki meydan okuma serimizde görüşmek üzere dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Video saatlerimiz belli. Açıklama kısmında yan kanalımın linki de mevcut. Twitch'te akşam canlı yayına katılmak için de Twitch'ten beni takip edebilirsiniz dostlarım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Ben gidiyorum. Bay bay.